Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi annemin diktiği olan eşofmanı tanıtacağız. Eşofmanın burada gördüğünüz gibi gibi şapka yeri var, kapşon. Burada bağcığı var. Burada paleti var. Ee, burada gördüğünüz gibi düşük kolumuz var. Düşük kol. İki tarafı da. Burada önü biraz uzun, arkası biraz kısa. Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Arkası
Arkası uzun, tamam. Arkası uzun, önü kısa. Sandalye. <laughs> Manşet var şurada.
manşet.
Burada da yırtmaçı var. O aynı taraf orada. Annemden de yardım alıyorum arada tabii ki. <laughs> Ustamdan. Ee, arkasını çevirelim biraz. Arkasını göstereyim. Burada daha demin gösterdiğimiz kapşonumuz var. Kapşon var. Bu kadınlar için kadife ve kumaşımız var bu arada. Kadife var. Ee, burası uzun, önü kısa. Bunu söylemiştim zaten. Gördüğünüz gibi bu kadar. Ve çok güzel bence. Muhteşem, <laughs> güzel. Ama sizin kararınız ne bilmiyorum. Beğenmeyenler <laughs> başka şeyler yazar. Beğenenler başka daha da iyi yazarlar veya çok kötü derler. Ama ikisi de önemli değil. Siz ne istiyorsunuz? Siz beğendiniz mi? Onu söyleyin sadece. Bizim için her neredeyse önemli ama beğendiyseniz be beğendim deyin, beğenmediyseniz beğenmedim deyin. Ama bana göre güzel. Size göre ne peki? Bay bay. İyi akşamlar. Size göre ne?